Hani bilmiyordun? Sen ona şimdi fırça at, sen de bozul. De ki konuşma lan doktorum ben, sen şoförsün. Haddini bildi.
Haddini bil. Doktorum ben, sen şoförsün. Oyna ona göre.
Arkadaşım sen alın.
Hayatımda ilk defa pratisyen denyo görüyorum gerçekten. Pratikte tatlı ama denyo özü denyo yani.
Arkadaşım üzül üzül kırıl.
He. Çok üzgünüm şu an. Bir daha da seninle tavla oynarsam iki olsun ya. Çok gerginim şu an.
Sarp cevap versene adama.
Gideyim ben.
Sarp konuşsana.
Gerilme.
Gerilme mi?
Gitme bir yere. Niye gidiyorsun? Oyun oyna.
Tamam. Ya nereye gidiyor bu olay ya?
Sarp sen ne içtin?
Bak bu erkek tavlası demek, kız tavlası oynasak bitti burası.
Evet tam o sırada ablacığım isminiz neydi? Öykü ile Mustafa düğünlerinden dönmektedirler. Her düğünlerinden.
Nereden? Abi dürüm anladım.
Her düğünden dönende olduğu gibi kaza yaparlar. Düğünden dönenlerin %60'ı kaza yapıyor ülkede.
Tamam.
Siz geçin sağ tarafa piyanonun oraya. Siz değil.
İlla biz maçı bitireceğiz ya.
Evet. Evet kaza yapmışsınız. Öykü sen bağırıyorsun.
Ay ne yaptın?
Adam haklı.
Öyle bir kaza değil, trafik kazası.
Öykü kaza olmuş. Sen şeyden acıdan bağırıyorsun. Bir yerlerine bir şey olmuş. Evet.
Başım.
Ne oldu?
Başımı çarptım, vurdun ya arabaya.
Kestik. Mustafa.
Efendim?
Arkadaşım kaza yaptınız ne oldu diye niye soruyorsun kıza? Arabayı sen sürüyorsun. Evet buyurun bağırın siz.
Başım.
Çocuğa bakıp bağırmayın. Siz normal başınıza bağırın.
Başım ağrıyor, başımı çarptım.
Buyur Mustafa gir.
Ne diyeyim?
He? Normalde mesela gidiyorsanız Allah korusun kaza yapsanız kız başım dese ne dersin?
Ben de bir yerimi vurmam lazım değil mi ya?
Tabii öyle kız başım deyince sen kızı al bir daha bir yere vur kızı. Çivi çiviyi söker. Vur. Süper ikili ya. Canım sıkıldı.
Merak etme sevgilim şimdi seni kurtaracağım de ara şunları.
Merak etme sevgilim, şimdi seni kurtaracağım.
Sen de ınlıyorsun. Evet ara. Arkadaşım açsana telefonu. Tam tavla oynarken çalar. Çalar.
Burada çalmaz.
112'siniz siz.
Ya herkes de var, çok arıyorlar, ben numarayı değiştirdim.
Arkadaş.
Başım şişti artık ya. Her dakika.
Şimdi sizin tavla bitmiş çatlak patlak yüz yuvarlak oynuyorsunuz. O sırada telefon çalıyor.
Tilki tilki saatin kaç oynayalım?
Oynayın bir şey, telefon çalsın.
<laughs> Akrebi bulan kazansın.
Pislik yapma.
Oyun anlattım ya.
Ben anladım. Hadi.
Vay vay. Ah be, tam bantladığım cebimde kalmış. Açamıyorum. Mesaj atar.
Sen niye patladın orayı?
Ya benim fermuarım bozulmuş da.
Arasana.
Hayat kurtarıyorum ama fermuarıma.
Ayşe Hanım siz bağırıyorsunuz. Elif Hanım neydi?
Öykü.
Öykü Hanım. Bağırıyorsunuz siz. Bağırın, çocuk çabuk arasın.
Çabuk ara, başım mahvoldu artık senin yüzünden. Bak kan kaybediyorum.
Manitası kafayı patlatmış, el cepte, tombalayla telefon arıyor hala. Alo.
Mustafa. Çok telaşlısın abi. Çok telaşlısın.
Telaşlı telaşlı.
Telaşlı. Panik ol, panik ol.
Bingo olacak birazdan.
Sevgilim, sevgilim numara kaçtı, kıza sor.
Sen başına kocamı alacaksın bir de.
Numara kaçtı?
112.
Panik ol Mustafa. Bağırarak çabuk.
İnanamıyorum.
Arkadaşım.
Bu ilişki yürümez. Ben o yüzden seçtim onları. Anladın?
Arkadaşım aç şu telefonu.
Telefon çaldı. <clears throat> Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor.
Arkadaşım. 112 acil de.
112 acil bağlayın.
Sensin o acil.
Ha, o arıyor, pardon. Alo 112 acil.
Sensin acil.
Kimle görüşüyorum?
Kestik. Mustafa. Tamam, söyle kim olduğunu, ne yapacak bakalım, merak ediyorum.
Beyefendi yalnız mısınız? Emin olun yarın yalnızsınız artık da yani şu an yalnız mısınız?
Ne yapacaksın adamın kim olduğunu? 112 acil ben diyor.
Kaza yaptım da.
Yazık, görüntülü konuşuyor. Bunlar ağır kaza yapmışlar. Beyefendi bu telaşlanmayın. Nasıl anlatın durumu, ne oldu?
Çok telaşlısın Mustafa, anlatama.
Sağdan araba geliyordu.
Anlatama.
<laughs> Gelmiyormuş araba.
Kapat.
Anlat ama anlatama.
Kapat, toparla sonra ara, kapat.
Arkadaşım.
Yazık yazıyor çünkü.
Arkadaşım çocuğu sen sakinleştirebilirsin.
Ha.
Sen bu konuda eğitim aldın.
Ha tamam.
Evet.
Alo. Üstünde ne var?
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşım. Sakinleştir çocuğu.
Ha. Benim üstümde ne var?
Doktoruna sor, doktoruna.
Ha. Doktor hocam ne?
Çocuk panikte.
Hocam çocuk panik. Vuralım mı?
Hayır.
Tamam.
Bana ver de Sarp.
Bir dakika, şu an yanımda yetkili bir doktor var. Neden yetkili olduğunu tam bilmiyorum ama ona veriyorum. Ama ben böyle verince içi burada kaldı. Sen tersine aldın. Şimdi tuş tarafı orada kaldı. Çok saçma oldu yani.
Alo?
Alo.
Alo?
Merhaba.
Kapamış herhalde.
Arkadaşım. Arkadaşım.